Hazır. Tamam mıyız arkadaşlar? Pazartesi salı. Pazartesi tamam. salı. Merhabalar. Merhabalar. Öncelikle Ekrem İmamoğlu'na bir diploma e, diploması iptal edildi. Ardından da dün gözaltına bunun bir süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? İkisi yan yana geldiği zaman normal bir süreç olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü artık günümüzde e, yargı tarafsız ve bağımsız olacak diyoruz ama bir takım kalemler ve yorumcular bir iki gün önce televizyona çıkıyorlar. Olacakları zaten söylüyorlar. Ee, avukatının ulaşmadığı bilgilere her nasılsa bu yorumcular ulaşıyorlar. Ve ertesi günde bu olaylar oluyor. Burada yargının tarafsız ve bağımsız davrandığını söylemek mümkün değil. Hukuk herkese lazım. Siyasallaşmış bir yargı ülkeye son derece zarar verir. Ben e, uçakta gelirken de BBC'ye televizyonlara baktım. Bütün dünya bunu konuşuyor. Ve Türkiye'deki yargıya olan güvenin azaldığını söylüyorlar. Böyle bir ülkeyle hiç kimse ticaret de yapmak istemez, ilişki de kurmak istemez. Dolayısıyla bir an evvel parlamenter sisteme geçirecek yolların açılması, tarafsız ve bağımsız yargının kurulması gerekir. Eğer biz hukuka güvenmeyeceksek neye güveneceğiz? Devletin de en büyük güvencesi, herkesin en büyük güvencesi tarafsız ve bağımsız adil bir hukuk sistemidir. Ama bugün için bundan bahsetmek maalesef mümkün değildir. Efendim, ee, sizin şimdi daha önceki soruşturmalara hatırlıyorsunuz, hatırlıyorsunuz. 2009 öncesi ben 6 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Hakkımda 109 tane şikayet yapıldı. 101 tanesi e, mülkiyet müfettişleri tarafından soruşturuldu ve kapatıldı. Diğerlerinde mülkiyet müfettişleri soruşturuyor ve kapanacağından eminim. Hakkımda herhangi hiçbir soruşturma yok. 1999 yılından bugüne kadar yani ilk belediye başkanı olduğumdan bugüne kadar bütün banka hesaplarını herkes inceleyebilir. Gayet açık bir şekilde e, kamuoyuna dahi açabilirler. Korktuğumuz bir şey yok. Ancak e, bu iddialara bakarsanız... Kendi kendine yeni bir sapık bulup aleyhimizde bir şeyler söyletmeye ihtimalleri var gibi geliyor bana. Yoksa da bu konuları televizyonlardan konuşmasın. Herkesin ailesi var. Ee, bir şekilde böyle hadi gidin bir şeyler bulun e, anlamı. Ee, iyice bu işin üstüne ne derler? Ee, yağ dökmektedir mi diyeyim? Bir şey diyeyim artık yeter. Hukuk herkese lazım. Sadece şunu hatırlatırım. Hukuk dışına çıkanları şunu söyleyebilirim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Arnavutluk kararı var. Bunu mutlaka dikkate alsınlar. Bugün e, uygun olursa Dilek Hanım'ı ziyaret edip geçmiş olsun ziyareti oradan Sarıçhane'ye gideceğiz. Ve sen Genel Başkanla görüşüp e, onların programı doğrultusunda İstanbul'dan e, hemen ayrılmayacağız. Akşam saat sekiz buçuktaki açıklamaya katılacak mısınız? Bugün varsa katılırım. Evet, Son katılırım. Eklemek gerekirse dün akşam Sarıçam'da çok ciddi bir kalabalık vardı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de ciddi bir konuşma yaptı. O kalabalık hakkında ne söylemek istersiniz? E, artık halk e, olanı biteni görüyor, e, iradesine e, olan saygısızlığı görüyor, iradesine sahip çıkıyor. Merak etmeyin, bütün Türkiye'de olacak artık. Çünkü bugün Türkiye'de 415 kadar Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı var. Halk memnun, halk memnun olduğu için kendisini yönetenlere sahip çıkacak. Memnun olmadıklarını da gönderecek. Bunlar bunun işaretidir. Kolay gelsin. Gülenir, sağ olun.